Avcı'ya yöneltmek istiyorum. Hocam, teknik direktör olarak profesyonel kulüp kariyerinizin ilk kupasını 2020 Turkcell Süper Kupayı kazanarak kaldırmıştınız. Hem Süper Kupa'nın sizin için anlamını hem de yarın nasıl bir maç beklediğinizi bize anlatır mısınız?
Öncelikle herkese merhaba. 2022-23 yeni başlayacak, yarın start verecek futbol sezonu. Herkese, bütün futbol ailesine hayırlı hayırlı olsun. Samimiyetin, dürüstlüğün, fair play'in olduğu, çok az sakatlıkların olduğu ve futbolun iyileştirme gücünün herkese dokunduğu bir sezon olsun. Öncelikle bunları ifade etmek istedim. Kupanın olduğu her yerde heyecan vardır, enerji vardır. Geçen senenin iki tane ligimizin olan kupasının bir tanesini Süper Ligi biz, Türkiye Kupası'nı Sivasspor hocamız aldı. Onun için özellikle start verecek 22-20 sezonu öncesi yeni bir hikaye yazabilmek için ve yüksek enerjiyle sezona başlayabilmek için yarınki kupa Trabzonspor adına, muhakkak hocamızın da Sivasspor'un adına da son derece önemlidir. Onun için bu bizim için çok değerli bir müsabaka. Ciddi bir şekilde hazırlandık, planlarımızı yaptık. Umarım bunun karşılığını yarın dürüstlükle herkesin oyundan keyif aldığı, topun oyunda daha fazla kaldığı bir oyun seyreder. Onun için hocaya da başarılar, Sivasspor'da başarılar diliyorum burada.
Doruk Tecimer, TRT Spor. Benim sorum Abdullah Hocama. Hocam, her zaman futbolun sadece futbol olmadığını ve birçok parametreden oluştuğunu söylüyorsunuz. Buna vurgu yapıyorsunuz. Ve geçtiğimiz günlerde de Thomas Gronmark, Danimarkalı taç atışı antrenörüyle beraber bir çalışmanız oldu. İlk önce bu çalışma nasıl geçti bunu merak ediyorum. Ve gelecekte de bu tarz değişik fikirlerin devamı gelecek mi? Teşekkür ederim.
Evet, öncelikle teşekkür ederim. Ben de kısaca isterseniz kampla ilgili hem bir özetleme yapayım. Hocanın söylediği gibi. İki dönem kamp bizde bir Slovenya ve arkasından Avusturya. Özellikle geçen sene şampiyonluktan sonra yeni bir hikaye yazmak için oyunda da neler yapabiliriz, neleri eksik yaptık, neleri daha iyi hale getirebiliriz diye geçen sene bittikten sonra çalışmalar yapmaya başladık.
Ben özellikle son 15 senede çalıştığımda teknik adam olarak profesyonellerle çalışıp, departmanları ayırıp, işin uzmanlarından hep çalışarak hem bize katkı hem takıma katkı, biz de ondan neyi yapabiliriz, neyi daha iyi hale getiririz, nasıl yönetebiliriz diye. Özellikle benim hassasiyetim 2010 senesinden itibaren de taçla ilgili hem savunmada hem hücumda o kadar çok yoğunluğumuz oluyor. Bazen buna vakit ayıramıyoruz ama ne kadar önemli olduğunu röportajlarımda da söylemiştim. Sonrasında da bununla ilgili araştırmalar ekip halinde de yaptık. Özellikle Thomas Hoca, Danimarkalı, Liverpool'da da aynı şekilde part-time zaman zaman gidiyor. Ona göre bir plan program yaptık. Bizde şöyle oldu. Karşılıklı kontak kaldığımız ama küçük küçük detayların olduğu içinde bunu bize çok net bir hem analizde gösterdi oynadığımız maçlardan hem pratikte sahada uygulamalarını yaptı. Bunu zaman zaman böyle yapacağız. Duran toplarla da alakalı bu birimi de ayıracağız. Onun için bugün futbolun gittiği nokta teknolojinin, bilimin, Ar-Ge'nin, beslenmenin, içindeki departmanların, parçaların o kadar çok yelpazenin genişlediği bir durumu oluşturuyoruz ki bunların hepsinden en doğru bir şekilde faydalanıp bunu uygulamaya geçirmemiz lazım. Çok faydalı geçti, özetini söyleyecek olursak. Uygulamalara başladık. Umarım yarın bunu iyi bir uygulamayla hocaya karşı sonucunu alırız.
Abdullah Avcı ve Rıza Çalımbay Trabzonspor Sivasspor maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı ve Demir Grup Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay, Trabzonspor ile Sivasspor arasında oynanacak Turkcell Süper Kupa finali öncesi açıklamalarda bulundu. Turkcell Süper Kupa maçında karşı karşıya gelecek olan Trabzonspor ile Demir Grup Sivasspor maçı öncesinde teknik direktörler Abdullah Avcı ve Rıza Çalımbay, ortak basın toplantısı düzenledi. İşte iki çalıştırıcının açıklamalarından öne çıkanlar. Abdullah Avcı'nın açıklamaları. Süper Kupa son derece önemli. Kupanın olduğu her yerde heyecan vardır. Yeni sezon öncesinde yeni bir hikaye yazmak ve yüksek enerjiyle sezona başlayabilmek için Trabzonspor adına Süper Kupa son derece önemlidir. Yeni bir hikayeye başlamak istiyoruz. Bütün şehir çok güzel duygular yaşadık. Güzel hikayeler yazıldı. Taraftarımızın kutlamalarına tüm dünya şahit oldu. Onlara teşekkür ediyoruz. Dün, dünde kaldı. Bugün yeni bir hikayeye başlamak istiyoruz. Dünden daha iyisini nasıl yapabiliriz, buna çalışıyoruz. Transferlerimizin %95'i bitmiş vaziyette. Bir ya da iki transfer daha yapacağız. Lige renk katan ve özellikle son 3 senede Rıza Hoca ile birlikte Avrupa'ya giden Sivasspor ile oynayacağız.
Olimpiyat stadında zemin her zaman iyi. Olimpiyat stadının bende anıları çok fazla. Harika bir stat. 2023'te de Şampiyonlar Ligi'ne ev sahipliği yapacaklar. Zemin her zaman iyi burada, oraya da bir bakacağım. Rıza Çalımbay'ın açıklamaları. Mutlaka transfer yapmalıyız. Hem Bolu'da, hem Avusturya'da iyi şekilde çalıştık. Çalışma açısından mükemmeldi. Tek düşüncemiz kupayı kazanmak. Başka bir düşüncemiz yok. Karşımızdaki takım da çok iyi bir takım, ligin şampiyonu. Tek sıkıntımız transferlerimiz yetişmedi. Bizim mutlaka transfer yapmamız gerekiyor. Giden arkadaşlarımızın yerine takviyeler yapmamız gerekiyor, çalışmalar sürüyor. Tek düşüncemiz güzel bir maç izletmek. Bu kupaları oynamak çok önemli, sezonu iyi bitirip burada olmak yönetim ve oyuncular açısından büyük önem taşıyor. Kamplar yaptık, hazırlandık. Tek düşüncemiz iyi bir şekilde, bütün taraftarlara güzel bir maç izletmek. Hedefimiz kazanmak, umarım öyle olur. Sivasspor maçı kamp kadrosu açıklandı. Süper Lig'in son şampiyonu Trabzonspor, Sivasspor ile oynayacağı Süper Kupa öncesi maçın kamp kadrosunu açıkladı. Süper Lig'in son şampiyonu Trabzonspor, Turkcell Süper Kupa'da Demir Grup Sivasspor ile karşı karşıya gelmeye hazırlanıyor. Bordo Mavililer, 30 Temmuz Cumartesi günü saat 20.45'te Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak karşılaşmanın kamp kadrosunu açıkladı. Trabzonspor'un Sivasspor maçı kamp kadrosu şu şekilde. Uğurcan Çakır, Muhammed Taha Tepe, Kaan Moradoğlu, Hakan Aydın, Ahmetcan Kaplan, Stefano Denswil, Vitor Hugo, Hüseyin Türkmen, Eren Elmalı, Jens Stryger Larsen, Taha Altıkardeş, Berat Özdemir, Kerem Şen, Serkan Asan, Doğucan Haspolat, Trezeguet, Edin Visca, Djaniny Semedo, Jean Evrard Kouassi, Emrehan Gedikli, Andreas Ewald Cornelius, Emmanuel Siopis, Anastasios Bakasetas, Marek Hamšík, Yusuf Erdoğan, Abdülkadir Ömür, Dorukhan Toköz. Trabzonspor transfer haberi. Trabzonspor'dan flash Oscar Mingueza hamlesi. Yeni sezona şampiyonluk parolasıyla giren Trabzonspor'da hedef yeni isimlerin kadroya dahil edilmesi. İspanyol basını Trabzonspor'un Barcelona forması giyen Oscar Mingueza için harekete geçtiğini duyurdu. Bordo Mavililer Galatasaray'ın da listesinde olan İspanyol oyuncuyu kadrosuna katabilir. İşte Oscar Mingueza transferindeki detaylar. Yeni sezon hazırlıklarına devam eden Trabzonspor'da hedef savunma hattına yapılacak takviye. Son olarak Barcelona forması giyen Oscar Mingueza'yı listesine alan Trabzonspor, Galatasaray'a transfer çalımı atabilir. Daha önce sarı kırmızılı ekip İspanyol savunmacı için teklifini yapmıştı. İspanya basınında yer alan habere göre Celta Vigo ile anlaşamayan Oscar Mingueza için Trabzonspor'un devreye girdiği yazıldı.
Ayrıca oyuncu için Yunanistan ekibi AEK takımının da devrede olduğu bildirildi. Oscar Mingueza, geçen sezon Katalan devinde 27 karşılaşmada görev aldı. Mingueza, 27 maçta 2 asistle oynadı. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan genç futbolcu, bir kez de İspanya milli takımı forması giydi. Barcelona takımında defans mevkinde forma giyen Oscar Mingueza, 13 Mayıs 1999 tarihinde dünyaya gelmiştir. 184 cm boyunda ve kilo olan Oscar Mingueza, sağ ayağını kullanmaktadır.